Bismillah, elhamdülillah. Sofiler, müritler, devrişler, kardeşlerim, sizleri uyarıyorum. Ayağınızı denk alın diyorum. Bak Mü'minun suresi ayet doksan dokuzu okuyalım. Bir ilmi halle yetilmeyelim. Allah Rabbil Alemin ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Hatta izâ câ ahadul mevtu, birisine ölüm meleği gelmiş tam çatmak üzerineyken, ruhunu almak üzerineyken, kâle rabbi irci'uni lealli ve amelu salihan fîmâ terakt. Beni dünyama geri gönder de ruhumu alma da iyi ameller yapayım. Peki dünyadaydın, niye bid'atten, hurafattan arınmadın? Şaşkınlığı bırakmadın? Kur'an ve sünnet çizgisine gelmedin? Sofiler, müritler, devrişler, Ramazan ayı geldi. Bak birinci haftayı geçtik maşallah tabarakallah. Sizleri uyarıyorum, ikaz ediyorum. Ayağınızı denk alın. Mü'minun surası ayet doksan dokuzu yüz defa gözden geçirelim. Bu cahil cuhala şeyhlere kanmayalım. En sonunda Haşr surası ayet on sekiz ile on dokuz ile sizleri uyarıyorum, ikaz ediyorum. Allah'tan korkun diyorum. Ya eyyühellezine amenu. Haşr surası ayet on sekizde okuyalım. Bir ilmi halle yetilmeyelim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Vettekullah. Allah'tan korkun diyor. Allah benim buyruğuma uyun diyor. Vel tanzur nefsun ma kaddemet ligad. Her nefis, her kişi, her mer baksın ki yarın için hazırlığınla sofiler, devrişler böyle hey huy sayda şeyhim aşkımla bir yere varamazsınız. Kur'an ve sünnet çizgisine gelmedikten sonra, Allah dedi, Resulü dedi demedikten sonra sizin ameliniz kabul olmaz. O yüzden Muhammed Surası ayet e, otuz üçü de gözden geçirelim. Mü'minun Surası ayet doksan dokuzu unutmayalım. Haşr Surası ayet on sekiz on dokuzu da gözden geçirelim. Haşr Surası on dokuzda Allah bizi uyarıyor. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسَوُ اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Allah Rabbil Alemin diyor, o Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Kur'an ve sünnet çizgisinden çıkmayın. Allah için sizleri uyarıyorum. İnadı, kibri, ısrarı, taassubu bırakalım. Mü'minun Surası ayet doksan dokuza çarpılmayalım. Haşr Surası ayet on sekiz on dokuzda gözden geçirelim.